Parmaklarımızı çıtlattığımızda çıkan ses sanıldığı gibi kemiklerin birbirine çarpmasından meydana gelmez. Parmaklarımızın eklem bölgeleri eklem kapsülüyle sınırlanmış durumdadır. Bu kapsülün içi ise yoğun ve berrak bir sıvıyla doludur. El parmaklarımıza bastırdığımızda eklemlerimizi meydana getiren kemiklerin birbirinden ayrılmasını sağlamış oluruz. Bunun üzerine eklem kapsülü gerilir ve eklemleri yağlayan sıvının içindeki küçük gaz parçacıkları patlar. Sonra da o eklemden bildiğimiz çıtlama sesi gelir. Bu hareketin fazla yapılması eklem kapsülünün zarar görmesine sebep olabilir. Ayrıca bu hareketi fazla tekrarlayan kişilerin nesneleri kavrama güçleri azalabilir.